Sınıf kitaplığı için on öğrenci ikişer kitap, öğretmen de on beş kitap getirmiştir. Buna göre kitaplığa kaç kitap gelmiştir? Bakın arkadaşlar, on tane öğrenci, on tane öğrenci. Her biri ikişer kitap getirmişse, her biri ikişer kitap getirmişse kaç tane iki kitap geldi? on tane iki geldi arkadaşlar. on öğrencinin her biri iki kitap getirdiğine göre on tane iki geldi. on tane iki nasıl ifade edilir? on çarpı iki şeklinde ifade edilir. Nedir on çarpı iki? yirmiye eşittir. Peki hocam bunu nasıl yaptık? Bakın on tane ikiyi toplayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi ritmik sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi tane kitap gelmiş oldu. Peki siz bunu böyle ifade ettikten sonra on tane iki yazmak yerine iki tane on yazamaz mısınız? Tabii ki yazabilirsiniz. iki tane on, on, yirmi. Gördüğünüz gibi yine yirmi tanedir arkadaşlar. Bunların hepsini tabii topluyorsunuz. Hepsi toplanacak. Bu şekilde. on çarpı iki yirmidir. Ezbere bilirseniz tabii daha rahat edersiniz. Çarpım tablosunu ezberleyin. Şimdi yirmi tane kitabı öğrenciler getirdi. yirmi tanesini öğrenciler getirdi. E, öğretmen de bakın on beş tane kitap getirmiş. on beşi de buna ekleyelim o zaman. yirmiye on beş eklersek ne olacaktır? otuz beş. Cevabımız Bedirne. Evet, B arkadaşlar cevap. İyice gördünüz mü? Bakın iyice görmeniz için karalıyorum. B.